Selam. Bugün sizinle N sekiz N platformunu kullanarak son derece gelişmiş bir yapay zeka kişisel asistan tasarlayacağız. Bu sefer biraz daha farklı ilerliyoruz. Daha nostaljik, biraz daha eğlenceli bir yöntemle yapalım dedik. Bunu hepimizin sevdiği Gorra filminden iki yüz on altı karakterinden esinlendik ve iki yüz on altıyı kişisel asistan A I agent'ımız olarak tasarladık. Bu A I agent tıpkı iki yüz on altı gibi sadık, yetenekli ve her işinizi yapabiliyor. iki yüz on altı e-postalarınızı kontrol edebilir, onları ayrıştırabilir ya da sizin için e-posta gönderebilir. Ya da takviminizi yönetebilir. Sizin için toplantı ayarlayabilir ve toplantı yapacağınız kişilere bildirim olarak mail yollayabilir. Bir iş teklifiniz varsa onlara yine mail yollayabilir, maillerinizi kontrol edebilirsiniz, takviminizi yönetebilirsiniz, içerik oluşturabilirsiniz ya da işinizle ilgili analiz yapmasını sağlayabilirsiniz. iki yüz on altı çok gelişmiş, çok yönlü ve çok kullanışlı bir kişisel asistan. Ama sadece burada kalmıyoruz. Bu videoda aynı zamanda bir adım daha ileri gideceğiz. Bu A I Agent'ı bir application'a dönüştüreceğiz. Lovable platformu sayesinde A I Agent'ımızı bir application'a dönüştürdükten sonra global pazarlara sunabiliriz. Böylece A I Agent'la oluşturduğunuz çözüm bir ürüne dönüşecek ve siz bunu pazarlayabilirsiniz. A I Agent'larla birçok çözüm üretiliyor. Sadece kişisel asistan yapmak değil, e, S E O, reklam yönetimi gibi çok fazla çözüm var ve bunların hepsini aslında bir şekilde ürüne dönüştürüp pazarlayabilirsiniz ve bu global çapta yapabileceğiniz bir iş. Bu videoda öğrenecekleriniz sayesinde dünyanın herhangi bir yerinde A I Agent çözümleri üreterek gelir elde edebilir, yeni müşteriler bulabilirsiniz. Bu tarz içerikleri oluşturmaya devam edeceğiz. Hem A I Agent'ları tanıtacağız hem de A I Agent'ları nasıl kullanabileceğinizi, nasıl ürünleştirebileceğinizi göstereceğiz ama hazırsanız iki yüz on altıyı oluşturmaya başlayalım. Şimdi iki yüz on altıyı birlikte test edelim.
Selam dostum, nasılsın?
Selam iki yüz on altı, sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim dostum, teşekkür ederim. Bugün sana nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, takvimimi kontrol eder misin bugün için ne planım var?
Tabii ki dostum. Hemen bugünün planlarını gözden geçirelim. Bugün saat iki ile üç arası A I Agent müşteri toplantım var dostum. Başka bir konuda yardımcı olabilir miyim?
Tabii, e, şu an A I Agent müşteri toplantım var, doğru. Ee, bir de dörde kahve molası ekleyelim istiyorum. Bunu halledebilir misin benim için?
Harika fikir dostum. Herkesin biraz mola vermeye ihtiyacı var. Hemen ekliyorum. Kahve molam bugün saat dörde ayarlandı dostum. Keyfini çıkar. Başka bir şey eklemek ister misin?
Teşekkür ederim. Tabii başka bir şey de eklemek istiyorum aslında. Şöyle takvime değil ama son gelen maillerimi kontrol etmek istiyorum. Ee, mailimi kontrol eder misin acaba?
Elbette dostum. Bakalım gelen kutunda seni hangi güzel haberler bekliyor. İşte en son aldığınız e-posta. Konu İlet iki yüz on altı. Kimden? Mert Durmazer. Tarih yirmi dört Mart iki bin yirmi beş. Mesaj içeriği iki yüz on altı çok iyi olmuş, daha da geliştirelim ve Digital Academy içerisinde kullanalım. Başka bir konuda yardımcı olabilir miyim dostum?
Tabii takvime, e, bir şey daha ekleyeceğiz.
Harika dostum. Ne eklemek istersin? Hemen ayarlayalım.
Bugün beşe, e, iki yüz on altı ile ilgili toplantı koyalım.
Harika fikir dostum. Hemen ekliyorum. Toplantı için katılımcının e-posta adresini sağlar mısınız dostum?
Tabii katılımcının e-posta adresi mert at digital academy nokta com nokta t r.
Harika, hemen ayarlıyorum dostum. iki yüz on altı hakkında toplantı bugün saat on yedi sıfır sıfırda mert at digital academy nokta com nokta tr katılımıyla planlandı. Toplantı bağlantısı burada. Başka bir konuda yardımcı olabilir miyim dostum?
Tabii, e, bir bilgilendirme yollamanı istiyorum bu toplantıyla ilgili. Katılımcılara yolla.
Elbette dostum. Hemen katılımcılara bilgilendirme yolluyorum. Bugün saat on yedi sıfır sıfırda yapılacak iki yüz on altı konusundaki toplantı hakkında bildirim başarıyla gönderildi. Başka bir konuda yardımcı olabilir miyim?
Şimdi Twitter'a bir post hazırla. Bu post, e, bir Gora filmi postu olsun. Filmde Arif'le iki yüz on altının tanışma sahnesinin ne kadar komik olduğunu söyle.
Gora'da Arif dünyalı telaşıyla iki yüz on altının Android soğukkanlılığına çarpınca tam bir komedi çıkıyor. İki farklı karakterin uyumu muhteşem. Hashtag Gora, hashtag Arif, hashtag iki yüz on altı.
Tamam, güzel.
Bu daha iyi oldu mu sence?
Tamam, oldu oldu. <laughs> Böyle iyi oldu. Tamamdır.
Harika dostum. Başka bir isteğin var mı?
Teşekkür ederim. Çok yardımcı oldun iki yüz on altı. İşim oldukça sana bağlanacağım.
Ne demek dostum? Her zaman yardıma hazırım. İhtiyacın olduğunda buradayım.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere dostum.
Başlamadan önce Digital Academy'den bahsetmek istiyorum. Digital Academy, Türkiye'nin ilk ve tek A I Agent ve yapay zeka iş geliştirme platformu. Burada biz A I Agent'ları nasıl geliştirebileceğinizi, onları nasıl işinize yönelik kurabileceğinizi ve onlarla nasıl para kazanabileceğinizi öğretiyoruz. Sıfırdan başlıyor da olsanız, ileri seviye çözümler de arıyor olsanız size uygun eğitimler içeride var ve tamamen sizin ihtiyaçlarınıza yönelik eğitimleri şekillendiriyoruz. Kısaca göstereyim, sitemiz bu şekilde. Aylık üyelik yapabilir. Aylık üyelikten sonra panelinize erişip derslere ulaşabilirsiniz.
Derse geldiğinizde eğitime devam et deyip burada bütün dersleri görebilir. Başlangıç seviyesi derslerine, ileri seviye uygulamalara buradan erişebilirsiniz. Aynı zamanda topluluk kısmından diğer üyelerle iletişime geçebilir, sorularınızı sorabilirsiniz. Herkes birbirine yardımcı olmaya çalışıyor bu toplulukta. Aynı zamanda burada bir A I asistanımız var. A I Agent oluşturma sürecinizde o da size destek veriyor. Bana da buradan dilediğiniz zaman mesaj atabilirsiniz. A I Agent'lar artık tüm iş alanlarında kullanılmaya başladı ve her alanda iş dünyasına damga vuruyorlar. A I Agent'larla pasif gelir elde edebilirsin. A I Agent'larla işini geliştirebilirsin. İnsanları işe almak yerine A I Agent'ları işe alarak çok daha az maliyetle çok daha büyük işler yapabilirsin. Ve bunların hepsini nasıl yapacağını sana gösteriyoruz burada. Aynı zamanda yurt dışından para kazanmak istiyorsan A I Agent'lar öğrenmen gereken şey çünkü. Upwork'te, Fiverr'da, yurt dışı şirketlerde herkes bunu talep ediyor artık. Dünyada herkesin aradığı yetenek bu artık. Siz de buna uyum sağlayabilir ve kendinizi A I Agent konusunda geliştirebilirsiniz. Aynı zamanda şirketiniz için A I Agent'lara ya da işiniz için A I Agent'lara ihtiyacınız varsa agentic nokta com nokta t r sitesinden A I Agent'ları keşfedebilir, neler yapabildiklerini öğrenebilir ve onlardan hizmet almaya başlayabilirsiniz. Çok fazla çözüm sağlayabiliyor A I Agent'lar. Dediğim gibi direkt olarak kullanmak amacınızsa agentic nokta com nokta t r sitesini ziyaret edebilirsiniz. Şimdi adım adım bu sistemi nasıl kurabileceğinizi göstereceğim. Şimdi temelde bunu Jarvis olarak yapmıştım. Jarvis Iron Man'deki Jarvis'ten geliyor. Tabii ki biz iki yüz on altı, e, olarak kullanıyoruz. Burası A I Agent'ımızın temel sisteminin oluştuğu yer şimdi. Burada birkaç farklı teknoloji kullanacağız. Lovable kullanacağız. E, ElevenLabs kullanacağız ve n sekiz n'de A I Agent'ları oluşturacağız. Şimdi n sekiz n en son geleceğimiz kısım ama burada göstermek istiyorum. Bu A I Agent nasıl, beyni diyebiliriz buraya. Beyni nasıl çalışıyor? İlk önce Lovable'dan bahsedeyim. Lovable'la kodlama bilmeden application'lar oluşturabilirsiniz. Ve bunu sadece yirmi dakikada oluşturdum açıkçası. Önemli olan doğru promptlarla başlamak. Bu bütün promptları yapabileceğiniz bütün sistemleri dediğim gibi eğitimlerde buluyorsunuz. Tek tek ben bunları veriyorum ve aynı zamanda hata aldığınız yerde ekibimiz, herkes size yardımcı olmaya çalışıyor. Şimdi böyle bir promptla başladım. Öncelikle amacım Jarvis'i ve teknolojik kısmını oluşturmak. Çünkü iki yüz on altıyı tabii ki bir noktaya kadar biliyor ama Jarvis'i ChatGPT'de bütün dünya biliyor. O yüzden bu şekilde ilerledik. Şimdi iki yüz on altıyı burada oluşturmak için yirmi dakikada birkaç promptla, birkaç düzeltmeyle U I'yi de geliştirerek koyduk. Bu şekilde buradan çalışıyor gördüğün gibi. Bunun hepsini herhangi bir değişiklik yapmak istediğinde de chat'e yazarak mesela iki yüz on altı yazısını silelim diyerek bunu silebilirsin aslında.
Şimdi buraya tıkladığında gördüğün gibi fonksiyonelliği böyle işliyor. Burada da Lovable'da görebilirsin. Bu sistemi nasıl buraya kuracağız? Nasıl buraya aktaracağız? Önemli olan kısım bu ama. Lovable'la artık n sekiz N agent'larını bir ürüne dönüştürebilirsin. Önemli olan kısım bu. Ödeme alabilirsin. Agent'larla ilgili hizmet sunabilirsin. Çünkü n sekiz N agent'ını e, sadece kompleks bir yapı olarak müşteriye vermek çok da kullanışlı olmayabiliyor her zaman. Her müşteri de bunu istemeyebiliyor. n sekiz N agent'ını ürünleştirmenin yolu Lovable'dan ya da Bolt nokta new'den geçiyor. Hepsini kullanabilirsin ya da Vercel, V zero'yu da kullanabilirsin ve çok komplike e, application'lar üretebilirsin. Bunlarla ilgili çokça dersimiz olacak. Eğitimlerde de artık bunlara biraz daha odaklanıyoruz. Bu arada yaptı. Gördüğün gibi yazı gitti. Şimdi ama ben yazı kalsın istediğim için buraya geri döndürüyorum. Gördüğün gibi. Şimdi burada ses kısmını, burası U I kısmı ve application kısmı. Bu kısmı Lovable'la hallediyoruz dediğim gibi. Ses kısmını ise ElevenLabs'la hallediyoruz. Gelelim. Burada agent'ıma gelelim. ElevenLabs'a geldiğinde şuradan Agents'a gelebilir. Jarvis'e, Conversation A I'dan Jarvis dediğim iki yüz on altıya gelebilirsin şimdi. Bunun yapılanması nasıl? Sistem promptu bu şekilde. Gördüğün gibi İngilizce kullanıyorum. İngilizce kullanman önemli. Türkçe konuştu. Çünkü burada Türkçe seçtim. Ama İngilizce kullanıyorum. Bunu niye? Çünkü e, fonksiyonları doğru şekilde kullanması için İngilizce vermen gerekiyor. Yaptığımız testlerde Türkçe olarak promptu yazdığında ElevenLabs'te güzel sonuçlar almıyoruz. Ee, özellikle tool kullanımında hatalar çıkıyor. O yüzden bu şekilde gidip örnekleri Türkçe yapmak daha iyi. Ee, bu bir trick olarak konulabilir. Ucuz olsun, hatta ücretsiz olsun diye Flash'ı kullanıyoruz. Gemini iki nokta sıfır Flash'ı konuşma modeli olarak kullanıyoruz. Burada bir tane tool'umuz var. Şimdi n sekiz N'e dediğim gibi girmeyeceğim ama bu tool'u açıklamam gerekiyor. Burası A I Agent'ın beyni. n sekiz N üzerinde kullanıyoruz. n sekiz N bir sürükle bırak platformu. Burada sürükleyip bırakarak A I Agent'lar ve A I otomasyonları, yapay zeka otomasyonları oluşturabiliyoruz şimdi. ElevenLabs'e bunu nasıl bağlayabiliriz, nasıl kullanabiliriz? Önemli olan kısım bu. Bu A I Agent sisteminde, ElevenLabs'ın sesli A I Agent sisteminde e, ilk mesajı biz yazıyoruz gördüğün gibi. Promptunu biz veriyoruz gördüğün gibi. Bir de buna tool'lar ekleyebiliyoruz kullanabileceği. Bu tool'lar sayesinde de aslında dış dünyadaki uygulamalara bağlayabiliyoruz. Burada da onu yapacağız. Gördüğün gibi configuration. Send users request to this tool and wait for the response. Şu önemli. Bu webhook'u bu webhook'u nereden alıyoruz? Burada A I agent'ımızı webhook'la başlattığımız için şöyle görebilirsin. Production kısmındaki bunu kopyalayıp buraya yapıştırdığında bağlamış oluyorsun aslında.
Sonrasında burada sadece body yollayacağız. Başka bir şey yollamayacağız. Body yollamak için de string query, L L M prompt ve the request made by the user yazıyoruz. Ve save change dediğimizde tool'umuz hazırlanmış oluyor. Bundan sonra diğer ayarları yapabilirsin. Mesela ses seçebilirsin. Ben iki yüz on altının sesini kendim oluşturdum. Nasıl oluşturdum? Şurada Voices'dan geldim. Add a new voice dedim. Instant Voice Clone dedim ve YouTube'dan açtığım bir videodan iki yüz on altının sesini dinlettim. Ee, sadece on saniye dinlettim ama mesela bir kolaj yaparsan daha profesyonel bir ses gelebilir ya da daha çok daha kaliteli ses kayıtları dinletirsen A I Agent'ın daha kaliteli bir, daha kaliteli bir ses kaydı olur. Geri dönelim. Diğer ayarlarını da göstereyim. Şimdi burada sesi ayarlayıp seçebiliyorsun. Burada diğer ayarları var. Çok oynamak gerekmiyor. Bir tek şurada ee, şunu göstereyim. Temperature önemli. Mesela bire doğru yaklaştırdığında daha yaratıcı, daha e, dışarı çıkıp kendi kendine bir şeyler söyleyebilen bir e, yapıya kavuşur. Bu tarafa doğru da daha sadece çok robotik hale gelir. Ee, o yüzden bunun ayarı sıfır nokta elli gibi iyi ama denemek istersen buralara gidebilirsin. Eğlenceli sonuçlar da çıkıyor. Şimdi Analysis e, gibi kısımlara geçiyorum. Widget kısmına geldim. Widget kısmında gördüğün gibi bunu alıyorum ve gidiyorum Lovable'a, diyorum ki use this. Bu şekilde şimdi bu taraf yüklenmedi. Use this dediğimde bu şekilde artık bu e, widget'ı kullanıyor ve ses modelini e, Lovable tarafına direkt olarak taşımış oluyoruz. Bu kadar basit aslında. Bu widget'ın e, embed kodunu alıyoruz. Lovable'a gidiyoruz. Şurada. Burada bunu kullan dediğimizde artık bu Lovable burada bunu kullanıyor ve şu şekilde bir aslında widget'ın gelmiş oluyor. Ben bu şekilde tasarım yaptım. Sen başka yerlere koyabilirsin. Bunu web sitende de kullanabilirsin. Sağa sola köşeye alabilirsin. Bak, modellerini göstereyim sana neler yapabiliyorsun. Mesela bu bu. Mobilde böyle. Desktop'ta böyle. Always böyle istediğinde tıkladığında büyüyen kısmı da var. Bütün ayarlarını yapabiliyorsun buradan widget'ın. O yüzden kullanımı e, güzel. Ne yazacağını, bitir, ne olduğunu, bütün bu kısımları dinliyorum kısmını sen planlıyorsun. Sen yazıyorsun. Bu şekilde de kullanabiliyorsun. İster mobilde kullan, ister web sitende kullan, asistan olarak kullan ya da böyle uygulama yaparak kullan. Bunları aldıktan sonra aslında hazır. Yani buradan da kullanabilirsin A I Agent'ı bu arada. Ama e, bu, bu şekilde Lovable'a koyduğunda hazır, kullanıma hazır şekilde başlıyor. Bak gö- göstereyim.
Selam dostum, nasılsın?
Selam, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim dostum, teşekkür ederim. Senin için ne yapabilirim bugün?
Gördüğün gibi burada kullanmaya devam edebiliyorsun. Tamam, şimdi bunlar konuşma modeli aslında yani. Application'a koyma kısmında prompt'u da göstereyim. Bu şekilde bir prompt yazdım. Kopyalayıp yapıştırabilirsin. Uzun birazcık. Ee, ChatGPT'ye de yazdırabilirsin ilk promptunu. Bunu yaptıktan sonra birkaç ayarlamayla bu tasarımı elde edebilir. Sonra webhook'u bağlayabilir dediğim gibi ve kullanmaya başlayabilirsin şimdi. N sekiz N'i bir, e, N sekiz N'i de ElevenLabs'e bağladık tool olarak. Şimdi o kısma geçeceğiz. İlk önce Lovable'ı gösterdim. Sonra ElevenLabs'ı nasıl yapılandırabileceğini gösterdim. Şimdi N sekiz N'i nasıl kullanacağız ElevenLabs'te ve Lovable'da, bu tarafa geçiyoruz. Şimdi N sekiz N bizim A I Agent kısmını yaptığımız yer aslında. O yüzden önemli. Burası dediğim gibi beyni, sistemin beyni. Şöyle tekrar iki yüz on altı diyeyim ben kendisine. A I Agent'ımızın webhook'la başlatıyoruz. ElevenLabs'ten geliyor. Aslında e, Lovable'dan biz konuşurken ElevenLabs Agent'ı bu tool'u kullanmaya karar verdiğinde buraya bir istek yolluyor. Bu şekilde başlıyor. Sonrasında agent'ımızın ana node'u var. Bu ana node beyni gibi agent'ın düşünebilirsin. Prompt'u da bu şekilde. Ee, bir kişisel asistansın e, asıl işinde e, gelen isteği gelen isteği doğru araçlara yönlendirmek. Burada da araçları var gördüğün gibi. Email agent, takvim agent, calendar agent, contact agent, content creator agent. Ee, bunların hepsinin farklı kullanım şekilleri var. Burada açıklıyoruz. Bu tool'la ne yapabilirsin? Bu araçla ne yapabilirsin? Bununla ne yapabilirsin? Kurallar neler? Nasıl kullanman gerekiyor? Örneklerini nasıl e, şekillendirebilirsin? E, böyle gidiyor. Şimdi bu birinci kısım. Node'umuz. Şimdi buna eklediğimiz e, chat modelimiz var. Aslında konuşmasını sağlıyoruz bu agent'ın bununla. Bu da G P T dört o bizim için. Herhangi bir chat modelini ücretsiz Gemini'yi de kullanabilirsin. Her modelde ben deniyorum, farklı farklı şeyler kullanıyorum. E, hepsinde de sonuçları görmek iyi oluyor. Burada bir hafıza koyduk. beş mesaja kadar hatırlıyor geçmişte. Bunu elli de yapabilirsin, sana kalmış. Tevli ile araştırma yapıyor. Calculator tool'u var, tool'u var, hesaplama yapabiliyor. Bu kısımda geri yolluyor. Yani ElevenLabs'e burada yaptığı operasyonla ilgili mesajı geri yolluyor. Email agent'ımız var. Bunlar aslında birer e, tool bu agent için. Bunların isimleri önemli çünkü hangisini kullanacağını ismine göre karar veriyor. Biz prompt'u bunların ismine göre yazıyoruz yani. O yüzden e, email agent'a yanlışlıkla buradan mesela e, ne diyelim, Calendar'ı koyarsan email agent'ı kullanmaya çalışırken calendar'a gider, sonuç alamaz ve hata alırsın. O yüzden bunların planlaması, yapılandırması önemli. Her zaman bu aşağıda kullandığın tool'larla e, yukarıda yazdığın prompt'un uyumlu olması gerekiyor gördüğün gibi. Şimdi burada neleri nasıl kullanabileceğini biliyor. Burada da tool'lar var ve bunla, buradan hangi agent'la bağlantılı olduğunu gösteriyoruz. Bunlar farklı farklı agent'lar. Göstereyim hemen. Bu email agent mesela. Bu email agent ne yapıyor? Hemen prompt burada. Gördüğün gibi e-mail yolluyor, draft yani taslak oluşturuyor, e-mail'leri alıyor, onları etiketlendiriyor, okunmadı kısmına yapabiliyor, ayarlayabiliyor, cevap verebiliyor e-mail'lere, bir sürü özelliği var ve bunların hepsi içinde birer tane farklı gördüğün gibi node'umuz var buna eklediğimiz. Hata olursa try again geliyor gördüğün gibi bu şekilde. Hata olmazsa success olarak geri yolluyoruz. Çünkü burada bu when executed by another workflow olmasının sebebi bizim bu A I agent'ımızın buradaki A I agent'ı kullanacak olması. Bunu bu şekilde planlıyoruz. Gördüğün gibi aslında bir A I agent sadece bu A I agent bundan ibaret değil aslında. Çok daha komplike, çok daha büyük bir yapı. Burada farklı farklı özellikleri var. O yüzden bu çok gelişmiş bir sistem. Bu sistemin hepsini alıp eğitimde indirip kendi işin için, kendin için kullanmaya başlayabilirsin ya da geliştirebilirsin, sana kalmış. Hazır olarak ben bunları vereceğim. Yani aslında e, bu iki yüz on altının bütün beyninin içini burada görüyoruz. Bütün beyninin içi tek tek burada inceleyebilirsin. Yanlış yer. Şimdi bu e-mail tarafı burada yolluyor, cevaplıyor, etiketliyor, draft oluşturuyor, e, e-mail'leri alıyor, okuyor, etiketleri alıyor ya da okunmamış olarak işaretliyor. Bu takvim kısmı, takvim agent'ını da göstereyim. Bunun promptu da şöyle şu şekilde. Burada önemli olan tarihi bildirmek. En önemli şey promptlarda. Eğer bir hata alıyorsanız A I agent oluştururken A I agent o günün tarihini bilmiyor olabilir. Bunu dinamik olarak vermemiz gerekiyor. Bu önemli. Burada da gördüğün gibi açıklıyorum, hani event oluşturma, etkinlik oluşturma, nasıl oluşturabilir kurallarını biliyor. Böylelikle neler yapabileceğini biliyor. Aynı ilk agent'ın mantığıyla bu da neleri nasıl kullanabileceğini biliyor. Bu şekilde et-, etkinlikleri oluşturuyor. Biraz önce gördüğümüz gibi de aslında bu değildi. Burada. Buraya gördüğümüz gibi, örnekte gördüğümüz gibi ekledi. Buraya da ekledi. Bunun da burada olduğunu biliyordu.
Şimdi bu da başka bir agent ve bu da başka şekilde hizmet ediyor. Burada görebildiğin gibi bu agent ana agent'ımız tarafından kullanılabiliyor. Gelelim Content Creator'a. Burada execute ettiği kısımları, oluşturduğu şeyleri görebiliyorsun buradan. Göstereyim mesela. Geçmişine gittiğinde burada cevabı nasıl verdiğini, hangi kısmı kullandığını, mesela en son create event kullanmıştık. Biz kullandığımızda bunu kullandı. Bütün sonuçları, kendi içindeki konuşmalarını, her şeyi görebiliyorsun. O yüzden çok güçlü. Hata olursa, bir şey yanlış giderse her zaman bu executions kısmına gel ama sistemler bunu aynı bu şekilde kurgularsan hiçbir problem olmaz. Bunun da e, promptunu gösterdim sana, kopyalayabilirsin. Aynı şekilde kullanabilirsin. Agent'ların yapılanması, bunlar da hepsi birer tane tool. E, bu kısımlar önemli. From A I kullanman gerekiyor update field'lar için. Neden? Çünkü A I karar versin istiyoruz. Ee, başlangıç ve bitiş tarihini zaten biz söylüyoruz. O konuşmadan yakalıyor ve kendi karar veriyor. Bu şekilde calendar'larda, takvimlerde bu kurgulama çok önemli. Ee, onun dışında başka bir problem yaşamazsın e, kurarken. Burada da yine cevabı yolluyoruz. Bu yine aynı şekilde takvimimiz. Bu içerik oluşturma kısmı. E, Anthropic kullanıyoruz post oluşturmak için. Bu da kontaklar. Burada da şöyle göstereyim. Böyle bir Airtable üzerinde kontak yaptığım, e, yani kişilere eklediğim bir sistem var. Bunu fihriz gibi, kişi listesi gibi düşünebilirsin. E, mail yollaması gerektiğinde kontaklarımdan şuna yolla. Mesela bir toplantı ayarladın. E, kişilerden Mert'e yolla dediğinde Mert'in adresini direkt olarak buradan alıyor. E-mail adresinden yolluyor. Aslında gücü de buradan geliyor. Herkesi biliyor, işinle ilgili şeyleri biliyor. Insight verebilirsin. Ee, onunla ilgili bilgileri verebilirsin. Sen ne kadar bilgi oluşturursan e, o da o kadar öğrenecek ve daha etkin, daha e, efektif şekilde kullanabileceksin A I agent'ını. Aslında biraz önce gördüğün her şey bu e, agent'ların toplamından oluşuyor. Bu, bu birçok agent'ı birlikte kullanabileceğin bir yöntem. Bu şekilde onları tool olarak atarsan diğer agent'ları kullanmasını sağlıyorsun. Önemli olan planlama burada. Neye ihtiyacın varsa onu koyabilirsin. Görsel oluşturmak istiyorsan konuşarak görsel oluşturabilirsin. İşini yönettirebilirsin. Borsayı takip ettirebilirsin. İşlem yaptırabilirsin. Ve bunların hepsini birer ürün haline getirip aynı bu şekilde burada olduğu gibi bir web sitesi oluşturup, web app oluşturup, application oluşturup satabilirsin. Üyelikle burada farklı farklı sosyal medya yönetimleri, içerikler oluşturabilirsin. Tamamen hayal gücüne kalmış ama bununla on binlerce dolar yapmak çok çok kolay. Gerçekten Artık çocuk oyuncağı denecek kısma geliyoruz. Belki beş yıl sonra her şey otomatik olacak ama şu an bunları kullanarak para kazanabilirsin. Ya da işine katkı, kariyerine katkı sağlayabilirsin. Ee, beynini gördük <laughs> iki yüz on altının. Bence güzel, eğlenceli bir beyni var. Ee, ama çok da değiştirilebilir, oynanabilir üzerinde. Bütün kontrol sende. Umarım faydalı olmuştur. Umarım aklında Lovable'la ya da diğer bu tarz platformlarla neler geliştirebileceğini şimdiden hayal etmeye başlamışsındır. Ee, Digital Akademi'ye dediğim gibi katılırsan sana bu konuda yardımcı oluyoruz. Hayalin ne? İşinle ilgili neye ihtiyacın var? Sana özel çözümler geliştiriyoruz ve bunları aslında hem hazır sistemleri alıyorsun hem de sıfırdan başlayarak sen de bunları nasıl geliştirebilirsin onları öğrenmiş oluyorsun. Umarım videoyu beğenmişsindir. Bu adımları takip edebilirsin. Ben hızlıca anlatmaya çalıştım neyi nasıl yapabileceğini. Test edebilirsin, denemeleri yapabilirsin ve kendi tool'unu kurabilir, kendi ürününü oluşturabilirsin. Ee, videoyu beğendiysen beğene bas. Ee, aynı zamanda daha fazla video, daha fazla A I agent, daha fazla A I agent'la para kazanma yöntemlerini öğrenmek istiyorsan kanala abone olmayı unutma. Bir dahaki videoda görüşürüz.